Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Esra Erol'un dün ekrana gelen canlı yayınına ise Ali amca damga vurdu. 32 yaşındaki Zeynep Hanım ile evlendiğini söyleyen Ali amca, Zeynep Hanım, eski eşi Hasan Bey ve iki çocuğu ile kendi evlerinde gül gibi yaşadıklarını anlattı. Bu aileyi sevdiğini, evin içerisinde çok mutlu olduğunu dile getiren Ali amca, 20 Mayıs'tan sonra her şeyin değiştiğini ifade etti. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ali Rıza amca anlattıkları ise stüdyodakileri bir hayli şaşırttı. 32 yaşındaki Zeynep Hanım ile evlendiğini söyleyen Ali Rıza amca, 7 ay Zeynep Hanım, eski eşi Hasan Hamit Bozyılan, iki çocuğu ile kendi evlerinde gül gibi yaşadıklarını, yemek yaptıklarını, Zeynep Hanım'ın kendisi ile aynı katta diğer odada kaldığını, eşinin eski eşinin alt katta kaldığını söyledi. Ali Rıza amca, bu aileyi sevmiş olduğunu, benim torunum da kızım da oğlum da sizsiniz dediğini, evin içerisinde çok mutlu olduğunu, çok inandığını, 20 Mayıs'a kadar her şeyin iyi olduğunu dile getirdi. Benim torunum da sizsiniz, çocuğum da sizsiniz dedim. Beni çok inandırdılar. Her şeyimi vermek istedim onlara. Evimi Zeynep'e bıraktım. Protokol imzaladık. Ölene kadar bana bakacağını söyledi. Öldükten sonra ev kendisinin olacak. Evi verdikten sonra bana çok güzel davrandılar. Sonra kendisine altın aldım. Çok memnun oldu, sevindi. Ben de sevinmelerini istedim. Çünkü ben ölene kadar bana bakacaklardı. Anlaşmamızda, konuşmamızda öyleydi. Sonra nikah işi çıktı. Metin T var orada şahit, kocası, kendi ve ben. Dördümüz karar verdik. Sonradan annesine de haber vermiş. Metin de belediye memuru. Bazen bize de yardımcı oluyor. Yoksa bu nikah olmazdı. Ben 90 yaşında adamım, o 32 yaşında. Bunların evi yok, aylık yok. Yeşil kart kullanıyorlar. Dördümüz kararlaştırdık. Öldükten sonra maaşım bağlansın diye nikah kıydık. Resmi nikahı onun için kıydık. Evliliklerinde hiçbir art niyet ve aşk olmadığını belirttikten sonrasında yaşananların kendisini zor duruma soktuğunu belirtti. Protokole uyulmadığı için evini geri isteyen Ali Rıza amca, nikahını da düşürmek istediğini açıkladı. Programa telefonla bağlanan Zeynep ise şu ifadeleri kullandı: biz kendisine dört dörtlük bakıyorduk. Sonra bize, size bir hayır yapmak istiyorum, dedi. Maddi durumum gerçekten kötüydü. Çocuklarımı bırakıp gitmek yerine mücadele etmek istedim. Birkaç ay sonra Ali Rıza amca dedi ki, size aylığımı bırakacağım, dedi. Evi ise, kendisine bakmamız şartıyla bize ipotek etti. Benim kızım yok dedi, kızları için mücadele eden bir kadınsın dedi ve aylığını bağladı, dedi. Peki arkadaşlar, sizler bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.